Of Emir ya. Baksana herkes tatile gidiyor. Biz hala evde oturuyoruz. Ya benim işim vardı. Emir kaçmasana ya. La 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 la. Emir evde nereye gidebilirsin ki en fazla ya? Of. Ya tamam tamam geldim, şakaydı. Gel hadi belki video çekeriz. Arkadaşlar video bekliyor. Emir burası çok güzel. Buraya gidelim lütfen lütfen lütfen. Ne olur buraya gidelim Emir. Cidden çok güzelmiş. Tamam o zaman buraya gidelim. Yes be. Çok güzel video çıkar buradan. Valizi hazırlamam lazım. Yok yok. İlk önce kızlara haber vermem lazım. Hayır ya. Ne giyeceğim mi karar versem? Ya ne yapacağım ben? Mia sakin ol, karar verirsin. Daha vaktimiz var. 2 gün sonra yolculuğa çıkacağız. 2 gün sonra mı? Of ne kadar panik yaptım ya. İlk önce kızlara haber vereyim. Hadi ben kaçar. İlk Luna'ya mı haber versem Lena'ya mı? Of Lena daha yakın. Lena'dan başlayayım. Kızım girebilir miyim? Girebilirsin anne. Sana çok güzel bir haberim var. Ne haberi ya? Tatile gidiyoruz. Yes be, sonunda bütün arkadaşlarım gitmişti. Dur ben ablana haber verip geliyorum. Tamam. Kızım girebilir miyim? Girebilirsin anne. Sana çok güzel bir haberim var. Ne oldu? Tatile gidiyoruz. Yes be, sonunda. Biz de tatile gideceğiz. Yes. Neyse hadi ben odamdayım. Bir şey olursa çağırırsın. Tamam anneciğim. Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar biz 2 gün sonra tatile gideceğiz ve sizinle birlikte valizimi hazırlayacağız. Şimdi tabii ki kış tatiline gidiyoruz. O yüzden kalın kalın giysiler alacağım. Hemen şurada dolabım. Valiz açıp şuraya bırakayım.
Şöyle bir kıyafetim var. Bunu alayım mı acaba? Etekli ama bununla üşüyebilirim. Bunu almayacağım. Şu çekmecemi açayım. Biraz fazla dağınık. Umarım kusura bakmazsınız. Çok kıyafetim var da. En iyisi biz daha büyük bir dolap alalım. Neyse, devam edelim. Şimdi buradan şu kıyafetimi alacağım. Bu böyle rahat bir kıyafet, yani işime yarar. Bu arada arkadaşlar orada bir hafta kalacağız. Biraz fazla kıyafet alacağım o yüzden. Şimdi şurada çok güzel bir kıyafetim var. Bu uzun kollu, böyle gözüktüğüne bakmayın yani. Ve o kadar şık duruyor ki hatta giyip göstereyim ben size. Geldim. Nasıl olmuşum? Bence çok güzel. Üstüne mont giyerim zaten. Bunu da alıyorum. Evet, devam edelim. Şu yağmurluğumu alıyorum. Şöyle çok tatlı. Pijamamı alıyorum. Şöyle ceketli bir takımım var. Bunu alıyorum. Böyle bir takımım var. Bunu alıyorum. Evet arkadaşlar, ben alacaklarımı buraya ayırdım. Şimdi sizlere göstermeye devam edeceğim tabii ki. Şimdi şöyle bir kıyafet aldım. Böyle çok güzel bir kıyafet aldım. Şöyle bir kıyafet aldım. Çok sevimli değil mi üstündeki desenler, piksel piksel. Şöyle bir kıyafet aldım. Bir de şöyle bir kıyafet aldım. Evet, kıyafet olarak alacaklarım bu kadardı arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi yukarıda çantalarım var. Bir tane çanta alacağım ve bakım ürünlerimi koyacağım içine. Onun için de bu çantayı seçtim. Şimdi makyaj masama doğru ilerleyelim. Şimdi buradan ilk önce şöyle kapatıcımı alıyorum. Bunu da alıyorum. Sonra maskaramı alıyorum. Şuradan parfüm seçmem lazım. Bunu alacağım parfüm olarak. Buradan şu glossumu alıyorum. Bir de şu rujumu alıyorum. Evet, far almayacağım. Bakım ürünlerimden de her gün uygulamam gereken serumumu alıyorum. Bir de tarağımı ekleyeyim. Arkadaşlar bu çantanın içine bir de telefonumu ekleyeceğim ve kapatacağım. Şöyle bunu iç içe koyayım ve valizimi kapattım. Benim valizim böyleydi arkadaşlar. Şimdi ben kızların valizini önceden hazırladım. Onlarınkini de size göstereceğim.
Evet arkadaşlar, Lena'nın valiziyle başlıyorum. Şimdi şöyle bir kıyafet aldık. Çok tatlı tavşanlı böyle. Şöyle bir elbise aldım. Şöyle bir kıyafet aldım. Şöyle bir yağmurluk. Böyle yine kazak. Yine aynı şekilde böyle. Pijama gibi bu da rahat bir kıyafet. Burada sweatshirt'ü var. Burada da yine böyle pijama gibi rahat bir kıyafeti var. Yani Lena'nın valizi böyle. Şurada bir tane oyuncak ayısı. Şöyle bir oyuncak arabası. Böyle de çıngırak gibi artık ne derseniz oyuncağı var yani. Lena'nın valizi böyle. Şimdi Luna'nınkine geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi Luna'nın valizini göstereceğim. Bu biraz daha kalabalık. Çünkü ev turunda da söylediğim gibi Lena toka takmayı sevmiyor arkadaşlar. Kendi isteğiyle takmıyor yani. İstese ona da alırız bir sürü toka. Şimdi tokaları geldi elime. Şöyle bir toka almış. Şöyle bir toka. Tokaları kendi beğendi. Oyuncak şöyle bir araba almış orada tavşanlı. Yine tokası geldi. Şöyle bir ananaslı peluş almış. Bir de yine çıngırak almış o da. Şimdi böyle bir kıyafet almış. Çok tatlı tulum. Böyle bir kıyafet almış. Çantası çok tatlı. Yine yağmurluk. Yine yağmurluk. Şöyle bir kıyafet. Böyle etekli, bu da çok tatlı. Yine böyle pijama tarzı. Bir de sweatshirt. Son olarak da şöyle rahat bir kıyafet. Bir de şöyle bir tane daha toka almış. Bu toka çok tatlı arkadaşlar ya. Hemen geri yerleştirelim. Evet arkadaşlar. Bizim valiz hazırlığımız böyleydi. Yolculuk vlogu da çekeceğim. Beklemede kalın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.